Emekli bu mağduriyeti hak etmiyor. 25 30 yıl 25 30 40 yıl peşin primimizi ödeyerek ülkenin bugüne gelmesine fedakarlık yaptı. Ancak mevcut hükümet emeklilerin bu fedakarlığı fedakarlığını hiç sayarak emekliyi bütçeye yük görerek mağdur ediyor ve hatta ölüme terk etmiş. Kendileri en lüks arabalara binerek lüks hayatı yaşayarak bütçeye yük olmuyor ama emekli bütçeye yük oluyor. Cebimizde çıkan vergilerle 6-7 maaş alarak devletin malını çarçur ediyorlar. Huzur hakkı adı altında ki biz buna hırsızlık hakkı diyoruz. 700-800 bin lira maaş alarak bütçeye yük olmuyorlar. Alın terinin karşılığını almak isteyen emekli bütçeye yük oluyor. Sarayın günlük 35 milyon çarçur masrafını bütçeye yük görmüyorlar ama insanca yaşamak ücreti isteyen emekli bütçeye yük görüyorlar. Yasalara göre 65 yaş üstü devlet kurumlarında çalışamaz, kredi alamaz, hemen emekli edilir. Ama 65 yaş üstü milletvekili olur, bakan olur, cumhurbaşkanı istişare komisyonunda yer alarak 97 bin maaşla bütçeye yük olmuyor ama mağdur edilen emekli bütçeye yük oluyor. Mevcut hükümet yandaşlarına faizsiz ya da geri ödemesiz kredi adı altında devletin malını dağıttığında bütçeye yük olmuyor ama şerefiyle çalışarak hakkını isteyen emekli bütçeye yük oluyor. Dalga geçerek 2024 yılını emekli yılı ilan ediyoruz diyen hükümetin başı haklıdır. Çünkü emekliyi sefalete terk eden yıl olarak ilan ettiler. Üç defa maaşlara sadaka gibi zam yaparak 10 milyon emeklinin maaşını müjde gibi 10 bin yaptık dedikleri zaman acaba vicdanları sızlamadı mı? En düşük ev kirasının 10 bin olduğu bir ortamda emekliye zam verme zam veremeyiz. Bütçede para yok deyip 3 gün sonra 4,5 büyüme ile emeklinin emeklinin ahını almak ne vicdanıdır ne de ahlakıdır. 55 milyon 55 milyona araç kiralayarak uzaya turist gönderdiğinizde emekliye ücret yok demekle hiç yüzünüz kızardı mı? Emekli artık seçimden sonra yapacak düzenlemeler geliyor. Yalanınızla karnı tok. Defalardır aynı gazeli okuyorsunuz. Emeklinin 31 Mart seçimlerinde intikamı çok ağır olacak. Yerel seçimde size tokat vurmak için sokaklardayız. Sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Yaşasın emeklerin haklı mücadelesi. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın sendikal mücadelemiz.